Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle iki mutluluğu bir yaşayalım dedim. Tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Pudingli, muhallebili, üzeri nakışlı, süslü bir tatlı yapalım dedim. Misafirinizin kapıyı çaldığı anda şaşırmayın. Safiye'nin becerilerine girdiniz mi her çeşit tatlı, tuzlu, yemek, her şey mevcuttur. Buyurun malzemelerine geçelim arkadaşlar. Muhallebimiz için yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı unumuz var. Hızlı hızlı karıştıralım. İki kat mutluluk. Muhallebimizi yapalım. Muhallebimizi pişirdik, kuplarımıza koyduk. Şu an litre süt, bir paket pudingimizi karıştırıyoruz. Dediğim gibi iki mutluluk yaşayacağız. Pudingimizi de pişirdik. Üzerine koyuyoruz. Üzerinde pasta süsüyle süslüyoruz. Zevke kalmış bir şey. Fındık, fıstıkla, cevizle de süsleyebilirsiniz. Pasta süsüyle de süsleyebilirsiniz. Hoşça kalın.